Formula birin yazılı olmayan kuralları. Kural bir. Monaco Grand Prix'sinde iyi bir sıralama turu atamadıysan muhtemelen kazanamazsın.
Peki buna yağmurlu havada dahil mi? Çünkü Ayrton Senna'nın kazanmışlığı var yağmurda.
İşte o Senna'ydı ama. <laughs> Şimdi Stroll falan var.
<laughs> Doğru.
<laughs> Bu kuralın söylenmesinin nedenini zaten hepiniz tahmin ediyorsunuzdur. Araçlar çok fazla büyük. Monaco zaten dar bir pist olduğu için.
Bu arada bunu biz geçen sene konuşmuştuk, araçlar büyük diye ve bunun üzerine F I A araçları küçülttüğünü açıkladı.
Konuştuk, evet. İşte bizi takip ediyor.
F I A da bizi takip ediyor.
Ulan F I A. <laughs> Kural iki. Ne kadar hızlı araç kullanıyorsan kullan, lastik koruyamıyorsan hiçbir anlamı yok.
Lastik korumanın da babası Checo Perez.
Evet bu arada. En büyük yeteneğiydi herhalde.
Bir de gangsterlik vardı.
Dünya şampiyonu olabilmek için bir araya gelmesi gereken tüm parametreler arasındaki en önemli faktör şanstır. Şimdi hemen çok güzel bir örnekle bunu detaylandıracağım.
<laughs>
Fernando Alonso iki bin on iki yılında Sebastian Vettel'e üç puanla, iki bin on yılında yine Sebastian Vettel'e dört puanla ve iki bin yedi yılında Kimi Raikkonen'e sadece bir puanla şampiyonluğu kaybetmiştir. İşte şans faktörü bu kadar da önemli. Sizin de aklınızda Formula birde yazılı olmayan kurallar varsa bunları yorumlara yazın. Bir dahaki videoda onlardan bahsedelim.
Bir de Kimi Antonelli ile video çekelim mi, onu da söylesek mi hocam?
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşürüz.